Bak şimdi smoke işe yiyecek Mustafa.
Maymun etti. Maymun etti.
One is top, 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 top.
Maymun etti.
Go defuse. Nice.
Bu ne lan lan ne oluyor oğlum? Bu neymiş? Sen bana niye özgüven veriyorsun kanka ya?
Özgüven olmaz için oynayamazsın.
Ne?
Lan?
Ne?
What the fuck?
Galiba sanırsam.
Allah orospu ya.
Kalan son oyuncu.
Kanka böyle
Sage olabilir.
Spike A'da düştü. Spike aldı. Bir düşman kaldı.
Sage olabilir.
Helal lan.
Fuck.
Helal lan sana.
Evet evet inmiş yani.
Ellerin olma diye
Yoluna taş koydum.
Koydum yokuşa sürme diye.
Koydum.
Tek tabanca.
Oy.
Of.
Sendeyiz
Beni tek bırak multisi var.
Safe
Ayakta kalan son oyuncu.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Helal lan. Neyse abi.
Ayakta kalan son oyuncu. Son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Beyler Evore'nin şeyi Polek'ten gözüküyor, fark ettik mi?
Oy öldün sen.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Güzel.
Bir düşman kaldı.
Hasan senin malımı yersin. Oy.
Tek tabanca.
Sensin mal ya. Ben veririm ki böyle.
Mustafa kariyer maçı oynuyor kanka şu an.
Oy.
Oğlum.